Kırk yaşında girdim işe, vukuatlar hep peş peşe, dünyadaki meşakkate aldanmış da yaşıyoruz. Gel kardeşim güzel yaşa, ecel gelir bir gün başa, hayatımızı hep boşa yaşıyoruz bak kardeşim. Ömür kısa, dünya boşa, yaşıyoruz baştan başa, ömrümüzde her şey boşa, gel namazın kıl kardeşim. Seviyoruz dünya malın, yaşantımıza bir bakın. Ölümsü ölüm bize bak çok yakın. Gel namazın kıl kardeşim. <clears throat> Kabristan çok soğuk olur, ağzın dilin hep tutulur. Münkür me münkür nekir seni bulur. Gel namazın kıl kardeşim. Sorgu sualin sorulur, hesap vermen çok zor olur. Yaşadığın seni bulur. Gel namazın kıl kardeşim. Kur'an sünneti unuttuk, dünyayı biz üstün tuttuk. Sırat köprüsünü unuttuk. Gel namazın kıl kardeşim.